Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Enes ve bugün sizlere e, Google Play Store'da on beş T L olan e, Minecraft Pocket Edition'ı A P K bir şekilde bedava yükleyeceğiz arkadaşlar. Verdiğim linke tıklayacaksınız arkadaşlar. Böyle karşınıza A D F L diye bir şey gelecek arkadaşlar. E, ondan sonra böyle aynı bu ekran çıkacak arkadaşlar. Sonra reklamı geç var arkadaşlar. Sağ üst köşede görüyorsunuzdur. Reklamı geçe basıyoruz arkadaşlar. Ve böyle bir yer açıyor arkadaşlar. Ee, şuradaki yeşil butonda download yazıyor arkadaşlar. Ee, bu sıfır on altı sıfır build üç arkadaşlar. Ee, download yazıyor arkadaşlar orada. İn, indir veya download yazar. Ona basıyoruz arkadaşlar. Zaten bastığınız şey, bastığınız anda yüklenir arkadaşlar. Ee, bastınız arkadaşlar, yüklenir. Sonra dosyalarıma giriyoruz. Gördüğünüz gibi M C P O sıfır on altı sıfır Build üç Robin Hood A P K. Sonra arkadaşlar buna basıyoruz arkadaşlar. Dosyalarımda bir sıkıntı var herhalde ya. Çok basmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bastınız. Minecraft Pocket Edition'ı arkadaşlar şu an gözüküyor. Ee, eğer bunu yüklemek istiyorsanız arkadaşlar yükleye basacaksınız arkadaşlar. Yüklemek istemiyorsanız iptale basacaksınız. Hop. Ben iptale bastım. Basacağım. Çünkü aynısı var. Evet arkadaşlar. Sonra Minecraft yüklenecek arkadaşlar sorunsuz bir şekilde. Ee, neyse arkadaşlar, açıklamada verdiğim linke tıklamayı unutmayın, yoksa yükleyemezsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.